Bilecik Valiliği eski hükümet konağımızın önündeyiz. 1905-1907 yıllarında 2. Abdülhamit döneminde yapıldığı düşünülmekte olan 1922 Kurtuluş Savaşı'nda çekilirken Yunan işgali sırasında Yunan ordusunun çekildiği zamanlarda 1956 yıllarında ev ve konağın olduğu bölgeyi tamamen yakmışlardır. Osmanlı arması yapıda teşhir etmekte. 1922-1924 yıllarında yeniden yapılmış 38 odalı yarım bodrum, bodrum katında 6 odası var. Birinci katta 16 odası, zemin katta 16 odası bulunmak şekilde valimiz burada hizmetinize devam etmektedir. Yenilenmiş yüzüyle devam etmektedir. Birçok değişikliğe uğradığı için zamanında yakılıp yıkılma sebeplerinden Yunan işgalleri sırasında özellikle Bilecik'imiz çok zarar görmüş. Tarihi kayıtlarımızın birçoğunu kaybetmiş. Yeniden kayıtlar tutulmaya, eski kayıtlara ulaşıp bir bilgiler sizlere paylaşmaya çalışıyoruz. Çalışan arkadaşlarımız da mevcut. Tarihi Bilecik Valiliğimizi çekimlerini yaptık. Bilecik'imizi tanıtmaya devam ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.